Benim bildiğim kadarıyla sen eski karına döndün. Doktor hanımdan boşandın. Firuze, genç, güzel, bekar bir kadın. İstediği adamla yemeğe çıkabilir, öyle değil mi cancağızım?
Sen adam değilsin ki. <laughs> Yumuşakçalar vardır bilir misin? Ve böyle omurgasızlar. Kafadan bacaklılar. Salyangoz gibi. Ayak altında fazla gezerse böyle çat diye ezersin. Hani farkında olmadan. İşte sen de öyle. Kaynayıp gideceksin arada. Seni insan yerine koyup masama oturtup meclisime soktum. Ama bir de aileme, yakınlarıma herhangi bir şekilde yaklaşırsan seni ezer geçerim.
Vazgeç artık Cezayir. Pes et. Bırak abinin katilini aramayı. Hayatını yaşa biraz. Bak, karın var. Çoluğun, çocuğun var. Paran var, pulun var. Hayat kısa. Bak ne kadar ömrümüz kaldığı belli bile değil. Heba etme. Abinin mezarında kemikleri bile kalmadı. Ya!
İnsan niçin yaşar lan? Hı? Cevap ver lan, niçin yaşar? Ailesi için yaşar. Tansu.
Sen bilmezsin tabii. Çocuk yaşta düştün ailenin gözünden. Sahi, ne olmuştu Tansu? Hı? Bir aile nasıl olur da nefret eder oğlundan? Neyse, uzatmayacağım. Abimin katillerini yok etmek uğruna on yedi senemden vazgeçtim. Diğer tetikçileri bulmak için de geri kalan ömrümü veririm.
Ne sığar ki cihan, bu cihana sığmazam. Ne sığar ki cihan, bu cihana sığmazam. Yersiz yursuz cevher benim, mekana sığmazam.